Herkese merhaba. Simay Özyiğit'le Hoş Sohbetler isimli programa hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz her hafta farklı konukları ağırlıyorum ve her biri birbirinden özel. Bu hafta da hem İzmir'de tanınmış hem de yurt dışından gerçekten hasta kitlesine de sahip olan yanımda estetik plastik cerrah Fatih Uygur hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir programa beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Simay Hanım'da.
Rica ederiz hocam. Asıl doğru kişi olarak sizi ağırlamamız gerekiyordu ki bizi izleyenlere de doğru bilgiler verelim ve doğru kanallarla onları buluşturmak istedim.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Fatih Uygur kimdir? Biraz sizi tanıyalım mı hocam?
Ee, Şimdi e, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz doksan üç yılında tıp fakültesinden mezun oldum. Ben askeri doktor olarak mezun oldum. GATA'da eğitimimi e, gördüm. Ee, Daha sonraki dönemde beş yıllık bir e, estetik cerrahi eğitimi aldım. Ee, Ondan sonraki süreçlerde uzman olarak çalıştım belirli bir dönem. Daha sonraki ilerleyen mesleki sürecimde de akademik e, kariyere başladım. E, doçentlik sürecim oldu. E, Öğretim görevlilik sürecim oldu. Daha sonraki dönemlerde de e, artık serbest olarak serbest hekimlik yapma sürecine girdim. Bu şekilde bir genel bir e, yaşantı süreci, mesleki sürecim oldu.
İzmir'de şu anda kliniğimiz bulunmakta ve gerçekten birçok kişi tarafından isminiz gerçekten böyle hani ilk sırada gösteriliyor.
Evet,
Hem hasta yorumlarına Google'a baktığınızda hem de doğru bir hekim bulma konusunda bizim için önem taşıyan şey hasta yorumları.
teşekkür ederim. Evet,
Bir önceki referans ve daha önceki yapmış olduğu işlere çok bakıyoruz açıkçası.
evet.
Ee, burun konusunda da meme estetiği konusunda da inanılmaz başarılarınız var. Yani beş yıldız dört nokta dokuza bile sapmıyor.
Teşe- teşekkür ederim.
O şekilde gidiyor diye görüyorum. Bu konudaki başarılarınızı neye borçlusunuz hocam?
Şimdi Simay Hanım, öncelikle ben bu mesleği çok seviyorum. Yani hani geriye dönüp bana e, hangi mesleği tercih edersiniz gibi bir sual gelse ben ilk sırada yine yaptığım tıp eğitimini, aldığım tıp eğitimini ve doktorluğu tercih ederim. Bu mesleği çok seviyorum. Bu meslek çünkü sevilmeden yapılabilecek bir meslek değil.
Değil.
E, İkincisi, e, sevdikçe ve karşıdaki e, insanımıza değer verdikçe mesleğinizde ilerlemeye başlıyorsunuz, ilerleme sürecine giriyorsunuz. Ben mesleğimi hep en iyi seviyede eğitimle, donanımla yapmaya özen gösterdim. Bu amaçla yurt dışında Donanımı arttırmak için bir takım e, ülkelerde bulundum, ülkelerde kaldım.
Hı hı.
Aynı zamanda akademik çalışma süreci de bana mesleğim konusunda çok büyük bir tecrübe kazandırdı. Ve bunu da edindiğim tecrübeyi de en iyi şekilde uygulamaya hep böyle gönülden bağlı oldum ve bu şekilde bir motivasyon beni devamlı mesleğimde ilerleme konusunda önümü açtı.
Bu da gerçekten hasta memnuniyetlerine de yansımış durumda. Gerçekten on kişiye sorduğunuz zaman onundan da çok iyi bir not alabilmek, hepsinden aynı memnuniyeti duyabilmek zorken bunu zaten işinize duyduğunuz aşkla da yansıttığınızı çok net görebiliyoruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Estetik cerrahi biraz farklı bir branş.
Hı hı.
Yani hani subjektif bir branş. Ee, Yani objektif kriterleriniz olsa bile kişiyi devamlı mutlu etmeniz gerekiyor.
Çok doğru.
Ee, Bu nedenle kişiyi öncelikle iyi anlamanız gerekiyor. Ne beklediğini iyi e, bilmeniz gerekiyor ve bu beklentisini karşılayacak tarzda işlemleri yapmanız gerekiyor. Şimdi ben e, hasta konusunda çok seçiciyim.
Hı hı.
Çünkü e, gerçekten kişiyi mutlu etmeyecek, beklentisini karşılamayacak bir operasyonu kişiye yapmaya taraftar değilim. Bu kişinin beklentisini karşılamadığı müddetçe kişiyi mutlu edemezsiniz. Dediğim gibi objektif olarak belki çok iyi bir ameliyat yapmış olabilirsiniz.
Hı hı.
Çok güzel gibi gelebilir ama kişinin aslında temelde subjektif olarak ne istediğini de iyi analiz etmek gerekiyor. Ve bu şekilde bu işi yapmak gerekiyor. Buna çok çok önem veriyorum.
Peki kişiler hocam genelde açıyor, sanatçıların fotoğrafına bakıyor, işte Angelina Jolie gibi burun istiyorum.
Evet.
Jennifer Lopez gibi popo istiyorum. Mesela hani çok farklı, e, taleplerle de gelebiliyorlar.
Evet.
Şimdi aynı şeyi kişiye özel yapmak çok farklı bir şey, copy paste yapmak farklı bir şey. Bu noktada doğru olan nedir ve hastamızı nasıl yönlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki e, hasta spektrumum çok geniş.
Danışanlarımızı.
Dediğiniz gibi bana çok fotoğrafla gelen hasta oluyor.
<laughs> Evet.
Ama bizim işin e, tamamen kişiye özel olarak yapılması gerektiği konusunda kişiyi ikna ediyorum. Çünkü e, bir film artistinin bir burun yapısı kendi burun yapısına ya da etnik yapımıza uygun değilse daha sonraki dönemde uyumsuzluklar ve mutsuzluklar söz konusu olacaktır.
Olmayabilir tabii ki.
Bu nedenle de kişiyle muhakkak öncelikle geniş bir zaman sürecinde konuşuyorum, değerlendiriyorum. Ne yapmak istediğimiz konusunda kişiyi yönlendiriyorum.
Hı hı.
Yönlendirmemiz gerekiyor. Çünkü çok ucu açık fikirlerle kişiler bize gelebiliyor. Ee, Kendisini mutlu etmeyecek bir takım perspektiflerden ameliyat taleplerine girebiliyorlar. Bu nedenle de bu kişileri doğru olarak şekillendirmek, doğru olarak yönlendirmek bizim öncelikli amacımız oluyor. Ve bu nedenle bir plastik cerrahın öncelikle karşıdaki kişiyle iyi bir iletişim kurması gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü bizim yaptığımız iş sonrasında biz uzun bir dönem bu kişiyle bir süreç yaşıyoruz.
Bu nedenle de başta iyi anlamadan, iyi anlaşılmadan, iyi değerlendirilmeden bu işlemlerin yapılması hatalı olur. Bu nedenle de iyi bir şekilde değerlendirme sürecine girmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Peki hocam en çok tercih edilme sebeplerinden birisi de meme estetiği. Özellikle hani çocuk olduktan sonra emziren annelerin, e, gerçekten böyle bir problemi doğuyor. Ya da, e, çok küçük göğüs ya da çok büyük göğüs, ikisi de problem aslında baktığımızda.
Evet.
E, bu tarz konularda, e, nasıl bir inisiyatif sergiliyorsunuz ve neye göre mesela karar veriyoruz?
Evet.
Kimleri alıyoruz? Kaç yaşındaki insanlar size daha ağırlıklı başvuruyor?
Şimdi meme estetiği benim çok ağırlıklı yaptığım bir cerrahi ve çok severek yaptığım bir cerrahi.
Hı hı.
Gerçekten toplumumuzda meme, özellikle bayanlarda e, meme ile alakalı çok şikayet oluyor. Büyüklüğü sor- e, sorun olabiliyor, küçüklüğü sorun olabiliyor.
Küçüklüğü.
E, Ondan sonra sarkıklığı sorun olabiliyor. E, Bir defa on sekiz yaşından önce ben bir meme estetiğini yapmaya taraftar değilim.
Hı hı.
Neden? Bir defa kişinin hormonal yapısının oturması gerekiyor. E, Vücut imajının oturması gerekiyor. E, Ve kişinin artık e, sıkıntılarını net olarak tarif edebileceği bir evreye gelmiş olması gerekiyor. Reşit olması gerekiyor bence. E, Eğer küçükse kişinin vücut ölçüsüne, anatomik yapısına uygun şekilde göğsün, memenin büyütülmesi söz konusu. Bunda da abartılı sınırlara geçmemek gerekiyor. Kişinin vücut imajını tamamlayacak boyutta bir büyütme yapmaya özen gösteriyorum.
Hı hı.
Yani eğer büyükse bu da ayrı bir sıkıntı.
Sırt problemi oluyor.
Kişinin evet sırt problemi oluyor, günlük yaşantısını olumsuz etkileyen bir takım problemler yaşayabiliyorlar. Bu nedenle de bu sıkıntıyı giderecek tarzda vücut ölçüsüne yine uygun şekilde memeyi şekillendirmek, küçültmek gerekiyor. Ve bu şekilde tamamen aslında kriterimiz kişinin e, vücut ölçüleri. Yani bu işi kişisel olarak kişiye özel yapmak gerekiyor.
Hı hı. Kişiye özel.
Yaptığınız estetiği öbür türlü e, farklı bir e, oran, farklı bir yaklaşım sergilediğiniz zaman bu uyumsuz oluyor.
O zaman kişi de mutsuz oluyor. Aynen öyle.
Bu nedenle yani buna önem gösteriyorum. Kişinin anatomik yapısı bizim en öncelikli temel kriterimiz.
Peki hocam sosyal hayatlarına ne zaman dönüyor ameliyat olan kişiler?
Şimdi tabii ameliyatın spektrumuna göre tamamen değişiyor.
Burunda, göğüste.
Mesela bir meme büyütme operasyonu üç gün sonrasında sosyal hayatına belirli ölçüde dönebilir.
Bu kadar çabuk.
Evet, çünkü günümüzde artık daha böyle modern teknikleri uyguluyoruz. Travma oluşturmuyoruz.
Hı hı.
Olabildiğince tecrübemiz yoğun şekilde olduğu için, e, ilerlemiş şekilde olduğu için e, yaptığımız işlem sonrası kişiler so- sosyal hayatına çok rahat dönebiliyor. Tabii bir e, göğüs küçültmede bu süreç biraz daha uzuyor. Bir hafta, beş güne kadar kişinin bir dinlenme periyoduna e, kendini ayırması gerekiyor.
Hı hı.
Bir burun operasyonunda da ortalama beş ile yedi gün sonrasında bir takım bandajlara, bir takım koruyucu e, Kullandığımız e, flasterleri çıkartıp kişiyi artık günlük hayatına döndürebiliyoruz.
Teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Tabii. Şimdi kesinlikle her gün teknolojimiz ilerliyor.
Yani sürekli yeni cihazlar, yeni şeylerle.
Tıpta da çok hızlı ilerleyen bir teknolojik süreç yaşıyoruz. Bunu yakinen takip etmek gerekiyor. Kullandığınız teknik, kullandığınız cihaz, kullandığınız enstrümanlar her zaman en üst seviyede olması gerekiyor. Bu bizim mesleğimizin olmazsa olmazı bir anlamda.
Peki hocam, en çok merak ettiğim sorulardan biri de şu ana kadar yaşadığınız tecrübeler arasında unutamadığınız bir an oldu mu mesleki hayatınızda?
Şimdi tabii çok oldu aslında.
Çok farklı hastalar geliyor.
Tabii.
Hepsi birbirinden farklı karakter, insanlar hani
Tabii. Şimdi ben uzun bir dönem tabii askeri doktor olarak çalıştım ve benim e, mikrocerrahi uzmanlığım söz konusu. Beni en çok mutlu eden ya da duygulandıran ameliyatlar hep böyle kol, kol kopması, el kopması, parmak kopması gibi uzuv yaralanmalarıyla çok uğraştım bir dönem. E, Yani buradaki şey, yani kişinin kaybettiği bir şeyi yeniden kazandırmak, Simay Hanım, inanın yani e, hayatta e, yaşamadığınız bir e, duygu.
çok doğru, çok farklı.
Yani ona yeniden bir kolunu kap, e, evet kurtarmak, kazandırmak, parmağını kazandırmak, e, kaybettiği şeyi yeniden ona kazandırmak bizim için belki de hekimliğin en üst doyum noktası oluyor.
Hayat veriyorsunuz tekrar aslında farklı bir can. Kişilerden geri dönüşte eminim ki
Tabii ki. Estetik ameliyatlarda da ben yaptığım estetik ameliyatta e, güzel bir estetik ameliyat aynı zamanda bana da keyif veriyor. Kişi de bunu görmek bana da mutluluk veriyor.
mutlu oluyor.
Egomu arttırıyor. Mutlu ediyor. Yani ya diyorum güzel, ne kadar yakışan bir estetik söz konusu oldu. Yani her estetik ameliyattan sonra da biz e, böyle bir heykeltıraş gibi, bir ressam gibi yaptığımız sanat eserinden bir haz alıyoruz.
Sanat yapıyorsunuz aslında.
Yani egomuzu bu tamamlayan bir e, işlem oluyor aynı zamanda.
Ve zaten bu güzel memnuniyetler de hiçbir başarının tesadüf olmadığını da gösteriyor. Gerçekten memnuniyetlerinizin oranına baktığımda bir tane standart yorum yok hocam.
Şimdi ben
Siz de çok rahat araştırabilirsiniz bu konuşmamdan sonra.
her zaman için yapacağım her ameliyatta, ameliyata girerken bu benim yapacağım bu kişi için son ameliyattır. En iyi ameliyat olmasını diliyorum. En iyi ameliyat olması için çaba göstermem gerekir. Konsantrasyonuyla ben bu ameliyatı yapıyorum. Gerçekten kişiyi mutlu etmesi gerekiyor. Kişi bize manevi olarak vücudunu emanet ediyor. Yüzünü emanet ediyor. Vücudu, vücut yapısını emanet ediyor.
Bütün varlıklarınız.
Bunu da gerçekten yaptığımız ameliyatın en iyisiyle e, yapmak şeklinde o kişiye yeniden kazandırmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Bu arada düşünen insanlara da ben de sonsuz öneriyorum. Çünkü çevremden de çok fazla kişi sizi tercih etti.
Teşekkür ederim.
Sizin izleyenlerimize söylemek istediğiniz şeyler neler hocam?
Ben e, tüm izleyenlerimize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. E, estetikte gerçekten Türkiye olarak çok iyi noktadayız. Çok sayıda meslektaşım da bu e, seviyede operasyonlar yapıyor.
Kesinlikle.
Yani artık Atatürk'ün dediği gibi e, kendinizi Türk hekimlerine rahatlıkla emanet edebilirsiniz.
Ben de buna gerçekten sonsuz inanıyorum ve böyle güzel bir konu ağırladığım için de çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Simay Hanım.
Şimdilik hoşça kalın. Haftaya yine görüşmek üzere diyorum.